I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Ben mi adım deseni? Ya bu map çok kötü be abi ya.
Gül
diken mi yana yana
yana yana ben yandım.
Biri şeyde
Bu şarkının üstüne bir bela gelirse.
Oy ne güzel olur ya.
Bu ne lan?
Şey atmış abi. Duolingo.
Dolduruyorum.
Ya kesin arkadan gelecek ya bunlar.
Arka gelmiş.
Arka geldi abi. Aldım bir ben.
O nasıl vuruş?
Can var mı?
Ne? Başka yok mu? Nasıl öldün abi?
Neredesin Ömer'cim? Göremiyorum ki seni ben.
Öldüm ya kanka.
Dolduruyorum.
Ben diyorum da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Senin için.
Çok kötü değil.
Güzel güzel güzel.
Çeksek mi?
Ben çektim bile.
Ben çekmedim.
Ben de çektim.
Ben de çekmiyorum.
O zaman ben de çekmeyeyim.
Kardeşim çekmiyoruz o zaman. Anca beraber kanca beraber.
İnsan spike alır gelir ya.
Aa çok sigara sarıyorum
ben de arkadaşlar ben de öyle trikler yok ha.
Ya midden geçerken ölsem şu an. Bak bak bak. Bak.
Görmedi bile. Nereden vuruyor ben anlamadım.
Ömer yine senin yüzünden. Biraz bekleyin.
sigara sarıyorum ya.
<laughs> Geldi geldi adam.
Oha arka vurdu beni lan. Nereden vurdu? Siz yok musunuz arkada?
Oğlum arka kaç?
Oğlum ne bileyim bana onlar buradayken beni vurdular yani. Öyle düşün.
Ananı sikim çok korktum.
Vay oç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl hiç yemez ya?
Tamam geldim.
Bomba.
Oynadılar.
Benim silahım olmuş ya.
Dedim sana çekme diye.
Kim bakar ardına?
Yapılacak.
Ben mi? Sen mi? Adın ne senin?
Sesimiz keşke güzel olsa.
Harbiden ya. Hiçbir yeteneğimiz yok, fark ettin mi Ömer abi? Ne ses, ne fizik, ne tip,
Ben Judge'la pusayım mı şuraya?
Yemin ederim ya.
ne bir oyunculuk.
Timur, ben günde 15 tane çiğ yumurta yesem sesim güzelleşir mi lan? Var mahallede.
Manyak olur. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tabi acı. Biraz da içine sirke koy.
Orada.
Elma mı üzüm mü?
Elma. Siktir lan.
Ananın üstü çıkmış.
Uydurma.
Neyin üzerine çıkıyor bu adam ya?
Can lazım mı can?
Lan can versenize lan. Adam.
Ya 84 yiyor adam operatörle ya.
O yakındı fake ama.
Rakip öldürüldü.
Mid geliyor. Buradan biri gelecek gibi durmuyor.
Yardım yardım yardım.
Sen var ya bu gardiyan oynuyorsun ha. Adamı aramayın, adam size gelecek zaten. Yerleşin bakın, cross koyun, bak geldi.
Nereden geldi?
Long B long. Yani sis attı oradan, mid de dönebilir. Melih yerin çok iyi şu an.
Ha, pusacağım orada abi, ne yapayım?
Bence save'ler ya.
Bizim base'de save'liyor muhtemelen, oradan geçmezse eğer.
Şahin uçtu.
Veya kaçmış, A'ya kaçmış.
Karşılarında beni bulacaklar.
Kim bakar?
Operatörü mü oldu?
Mel abi artık şu Vandal'ın skinini değiştir bak.
Tamam diğer el söz. Hatırlat.
At bana bak. Ömer abi bana Vandal atar mısın?
Bonkör birileri var mı? Mersi.
Hiç Phantom oynayamıyorum.
Ömer abi 03 ne? Ömer abi?
Phantom
Ne bileyim ya. Durun beni bırakın, Timur'a bakacağım ya.
Ben şimdi sokuyorum sizi içeriye. Rahat olun.
Alamıyorum.
Bak şimdi izle.
Biri gitti.
Koru Ege beni. Spike kuracağım.
Bomba! Çanta yolda.
Ananı.
Çanta yolda.
Can var mı ya?
Bana gel Ömer abi, bana gel, bana gel. Neyse vereceğim.
Abi can var mı? Mel abi can, Mel abi can, Mel abi.
Gel.
Ömer'e.
İyileştir ekibim.
Verdim ben.
Operatörü düşürdüm ama almasın ya.
Göster.
Burada herhalde. Burada burada.
İzci yok edildi. Orada.
Ya alırken.
Ya sen şaka yapıyorsun. 114 vurmuşum. 114 jet.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim seni.
Kaç abi, kaç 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 kaç.
Siktir git.
Oo, pusma yeri ya orası.
Aynen.
Ya ananı sikeyim ya.
Oraya bak, ilk o el başlıyor ya bak, şöyle çıkacaksın aslında.
Değil mi?
Tık direkt karşıdakini düşüreceksin.
Ya.
Ama görünüyor mu acaba karşıdan işte oraya çıkınca onu bilmiyorum.
Ege vandal, Ege vandal.
Silah lazım.
Ben adam vursana biraz.
Takas takas.
Gel gel buraya gel. Buraya gel buraya.
Hadi görüşürüz.
At lan.
Silah lazım.
Al bunu. Çok konuşma.
Ani kazıkladın san.
<laughs> Sattım bunu aldım falan. Armor çekmedim ya.
Ben de.
Bak ben mesela şu an 3. sigaramı içiyorum. O yüzden
Info var mı?
Bakıyorum.
Tepe bakarsanız anlarsınız.
Burada.
Bravo.
Kim can istiyor?
Vurduruyor mu?
Kim var kim yok söylesene.
Silah vurdurmuyor mu kız?
Map'e bakınca gözüküyor zaten abla, soruyor.
Spike yerinde.
Heyecanlanıyorum. Ne yaptım lan?
Kabusa gömülün. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Amına koyayım ya.
Ben bir şeyler yaptım ama zıpladım, ulti attım boş boş.
İyi, iyi.
Fate bana öyle vurdu ki. 2 ES direkt ta ta ta. Oyun oldu, dondu direkt. İki tane ES yiyince.
Sayılar aksini gösterse Kesin değildir.
Ben döndüm şu an oyundayım.
Unutma.
Mel abi senin yüzünden param bitti ya.
Oğlum ben ne yaptım Allah Allah.
Ne istiyorsun paşam? Söyle bana. İste, silah iste Ege.
Bana vandal at lan.
Ege silah iste.
Teşekkürler.
At bana. Ha.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ege duymuyor ki sen abi. Nice info. Lan kaçtı abi bu.
SS atayım mı?
Orospu çocuğu.
Burası.
Can var mı Timur Bey?
İsteyen gelsin.
Ben verdim.
Teşekkür ederim.
Yok onda.
Spike bende. Spike A'da düştü.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Silah yok mu? Silah var mı?
Ömer abi.
Abla.
He.
04.
He? Evet vallahi amına koyayım ya.
Ömer abi.
Ömer ne oldu lan? Hilenin süresi mi gitti?
Oğlum. Ya ban yedim ya.
Ha.
Hile kapandı ya.
Ege.
Ama açacağım, şu an uğraşıyorum.
<laughs> Eli abi ne oldu?
Ha, sen benden silah istersin Ege.
Lan elimde o vardı, ben de onu attım ha kardeş.
Ha.
Ha.
Tamam, yine silah istersen vermem.
İsterim.
Ömer gel buraya, öldüreceksin kendini.
Ben de Ömer abi de.
Bak şimdi neler yapıyorum. İyi izle.
Dolduruyorum.
Arkadan geldi arka. <clears throat> Ya Ömer abi arkaya nasıl bakıyorsun ya?
Can. Abi can var mı?
Öldüm oğlum.
Abi tek kaldım lan site'da, ne yapıyorsunuz?
Kim abi, can var mı? Eyvallah.
Pardon abi. Aa.
Heaven mı?
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Heaven. OP çekmiş.
Of, o pis aşırı iyi. Allah benim OP'yi alın.
Allah.
Öldü.
Abla benim OP'yi alırsın.
No scope.
Abla benim OP'yi alsan arkada.
Senin mi bu?
Oo, Zehra vermez ki bunu.
Mükemmel.
Haha. Hadi al al.
Gel sen oyna.
Bakayım.
Kar 98 abi ya.
Bak Ömer dolandırmaya çalışıyor beni. Al.
Bakabilir miyim?
<laughs>
Bir bakayım mı?
Al bak gel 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 arkanda gel.
Ege'de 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 Ege'de.
<laughs> Bak bak.
Oğlum silah nerede lan? <laughs> Melih almış.
Onlara pabuç bırakmayın.
Silahsız kalan olmadı değil mi?
İyi B'ye gidelim madem operatörünüz var.
Oğlum fazladan silah kaldı lan.
Operatör boşta kaldı. Ben yanlışlıkla silah mı aldım Mel abi?
Salak.
Asiktir ya, oradan şeytan gibi bakıyor.
Oğlum o nasıl konuşma lan?
Silahımı çaldım. Bak map'e bak, map'e bak, map'e bak, map'e bak.
Ya abi. Hop.
Çekilin yolumdan.
Beni kaldırsana.
Amına operatör kalmış.
Lan öyle kaldırma öyle. Öldüm amına koyayım.
Çok bağırmaya başladılar gene ya.
Ölmedim bak.
Melih.
Fark ettim abi.
Bir düşman
Ya orospu çocuğu.
Nerede o?
Fade nerede?
Sağ abi bak.
Spike yerinde. Şahin uçtu.
Duydum.
Nerede?
Nerede?
Nerede oğlum?
Oğlum bir bakmışsınız ben birinciyim amına koyayım.
Ömer abi WhatsApp'a bakabiliyor musun?
Bakarım.
Baksana 2 dakika.
Kulaklar hala çınlıyor da.
Oğlum direkt Discord'a gelsene.
Nereye bana vandal at.
Burası.
Bak arkadan yine gelecekler ha.
Bomba dostum yolda.
Ege koru beni, Ege koru beni.
İşin bitti.
Ah be.
Abi bakma kör edeceğim. Neyse bak.
148 vurdum Fade'e.
Şahin uçtu. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ya.
Mel abi tavana bak tavana.
Üstten de geliyordu gerizekalı. Oğlum üstten de geliyordu.
Mel abi bana silah atmazsan.
Ya sus lan.
Çaldın amca.
Bana ne?
La la la.
Sen benden vandal istersin.
Enayi olan sensen ben ne yapayım?
Var mı bana alan? Sağ ol.
Sen benden vandal istersin.
At mı peki bir vandal?
Yalan.
Siktir lan.
Atayım mı lan?
At hadi at.
Gel hadi gel.
At.
İkiniz de silahlarını bırakın.
Nasıl bir ticaret dönüyor beyler? Ne ticaret dönüyor burada?
At silahları, at abi.
Cepleri boşalt, cepleri boşalt.
Kafamı yiyeceğim şimdi. Ananı
Euzubillah.
Oğlum Reyna'yı sikeceğim, elim ayağıma dolandı lan. Arka geliyor ha Reyna. Duyduk duymadık demeyin.
A'da düşman. Burası.
Av başladı.
Burada burada abi burada.
İzci yok edildi. Burası.
Oğlum bana yine bir şeyler oldu, ben bir sigara yakıyorum.
Ghost'la da. Yani Ghost abla.
Ha, yerim belli oldu. Yapacağın iş be.
Pardon A'da düşman. Çok yavaşsın.
Arka var abi.
Ya amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Şansın kötü.
Ege al lan eli.
Tek nasıl oynuyor izleyin şimdi.
5 mermi.
Çözsene.
Ege çözmesini bekle Ege.
Sahte ışınlanma.
Biz mi çözüyoruz?
Yok.
Çöz çöz.
Ben kurdum, ben kurdum.
Biz çözmüyoruz ki.
Mal.
Tek tabanca.
Helal.
Bak bir an çözmeye gidecektim. <laughs> Vallahi.
Burada boyutlar arası 9 ayı. İşime gelir.
Hadi lan. Ha takas mı?
Nasıl sokuyorum A'ya?
Takas mı? Takas mı?
Takas takas. Ama benim şeyim yok vallahi zırh çekemiyorum.
Bak, bak ya.
Kaç yapsın.
Çalacaktın değil mi?
Vallahi çalmak amaç değil ya.
Ya bırak, direkt silahını sattım.
Ben silahımı sattım, para çekemiyorum. Para şey yapamıyorum.
Ya benim silah alacaktın işte, üstüne zırhı çekecektin mis.
Ha Reyna açılıyor.
Sağda sağda, şurada şurada.
Bu iş ben.
Nerede?
Gidiyorum.
Ha şurada Ege, baksana Ege sağına ya.
Aa.
Ultim hazır. Ara ve kur.
Vay be.
Birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu.
Kere Orly.
Şahin uçtu.
Ananı sikeyim.
Ya mal mı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çabuk burada lan.
Geldi mi?
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Aman. Yeri nerede? Gelecek beni bulacak kesin.
Kesin şeyde.
Timur yine pusuyor orada bak. Bak sen var ya. Arkada seni var ya. O arka gelir. Gelmiş lan.
Helal gözünü yiyeyim ya.
Hadi lan yat aşağı.
Helal helal.
İyileştir ekibi.
Bu yarının son turu.
Yat aşağı.
Bu ne oğlum 5 adam <laughs> amına koyayım.
At bakayım Mel abi silah.
Bonkör birileri var mı?
Al. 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 Alsana. Alsana.
Yerde var Ömer, al burada var.
Alsana. 3 2 1 at.
Ay, bir iyiliğim tuttu vallahi attım ha.
Ha çalacaksın değil mi ya sen?
İyiliğim mal. Atıyoruz. Mel abi sana laf anlatayım var ya. Tamam gene duvar.
Dolduruyorum.
Ne girdim lan?
Abi burada burada abi abi.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ege!
Kişi var onda.
Nereye atıyorsun körleri amına koyayım?
Sana. Orada orada orada.
Tertemiz.
Sana, sana diyor ya bir daha.
Keşke söylemeseydim.
Helal.
Ben vuruyordum söylemeseydin ya.
Üç kere iki kere beni kör etti ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bu yeni arkadaşlarımız
Timur abi için. Timur abi vursun diye ettim de.
Timur ya. Şuraya bir tane duvar alalım. Mutfağa. Biliyorsun. Teşekkürler efendim.
Ömer abiciğim, canım abim, bana bir ghost.
Teşekkürler. Teşekkürler hayatım.
İlk elden alsa aldıracağım mı bana ama para harcatacak mı?
Azıcık da Fatih
Arkalanmayalım ya.
Ben.
Tamam,
Arkadan yemek.
Hadi eyvallah.
şu plan değil mi? Şurası.
Ha, tut orayı.
Ben bakıyorum.
Ya da dur ya.
Ömer abi de bizim gibi oldu ya.
Atma oraya. Ömer.
At. Bakıyorum bizzat buradayım ben.
Hadi
Duvar gibi.
Eyvallah eyvallah.
Of Timur buradan bile çok güzel görünüyorsun.
<laughs>
<laughs>
O senin röntgenci gözlüğün öyle görüyor.
Burası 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 burası.
Ege dön Ege, A'ya dön Ege. İşte B'ye dön.
Korkma geliyorum hemen. <laughs> Şey yok. Geliyorum. Bak şimdi izle.
Sarı konteyner 1.
Bitti.
Zıplayalım.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum nerede lan adamlar?
Burası.
Aa.
Dolduruyorum.
Oy.
Ya Koki yuh ya.
Ya Koki ya.
Abi sal bana sal bana sal bana.
Hırsız be kardeşim be.
Bugün
Kimin sevgilisi be?
Ya bir tanesi.
Ben şunların sesini bir kısayım, hiçbir şey duymuyorum amına koyayım.
Çok mu geliyor?
Ha.
Aha. Sonunda.
Savunucular kazandı.
MVP'yim diyeyim Ömer abi anlasın ya.
Ne ben ne anlayacağım oğlum?
Çocuk niye böyle ya?
Ne bileyim amına.
Helal lan.
Kaç vermiş artı?
Kaç oldu? Gümüş iki.
Artı 17 verdi.
Bana da artı 17 verdi.
74'te.